Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survivor çekiyoruz. altı like geldi ve devam edelim. Ay başlayalım. Arkadaşlar bir, birkaç aydan beri yoktum. Hmm, nedene yeni bir cihaz aldım. Elimdeki cihazın Ha işte arkadaşlar yeni cihaz aldım. on üç videolar gelmedi. Bir de okullar vardı. Tatile girdiğimiz için bir tane video gelsin dedim. Video çekeyim dedim. Odun kazalım. Arkadaşlar biraz önce ay öbür videodaki sezonun ikinci sezonu bu. Noviç'in e, Noviç'in serverı kapandığı için bu Ziveç Y T'nin Ziveç Y T'nin serverı mı bilmiyorum ama birinin serverında çekiyorum bu videoyu. altı like istemiştim, altı like gelmiş. Ben de çekeyim dedim. Arkadaşlar farklı videolar gelmesini istiyorsanız farklı oyun videolarını yorumlara yazmanız yaz, yazmanızı isterim. Farklı oyunlar çekelim diyorum ben de ama hep Minecraft'tan gidiyoruz. İsterseniz farklı oyunda çekebilirim. Ha arkadaşlar bir de benim TikTok hesabım var. TikTok hesabımda şey falan Minecraft, M L G falan çekeceğim. Hmm, M L G farklı videolar falan çekerim. Oyun videolar falan. Kısa. İsterseniz arkadaşlar. Şimdi madene Arkadaşlar ben burada birkaç kere oynadım. Ama video çekmedim. Hile olmasın diye kill çektim kendime. Oynadığım şey hmm, ne diyorduk ya? Kaç aydan beri oynamıyorum, unuttum.
Oynadığım şey sürüm sürüm sıfır nokta on beş nokta on mister Hutsoji'nin yaptığı şeyden oynuyorum. Hmm. Ee, anladınız işte. Arkadaşlar fazla kişi sıfır nokta on beş nokta on çekmediği için ben de fazla çekmiyorum. İsterseniz sıfır nokta on beş nokta da çekerim. İsterseniz bir nokta yirmi bir çekeyim mi çekmeyeyim mi diye yorumlara yazar, yazar mısınız? üç dakika oldu be. Oha! Demire bak. Arkadaşlar ben hile falan kullanmıyorum. Arkadaşlar isterseniz ee, tır videosu da çekebilirim. Oyun, araba oyunu da çekebilirim. Ya da böyle beş versus beş versus oyunlar var ya, Mobile Legends olsun, böyle Block Sticker olsun, böyle P U B G Mobile de çekebilirim. Ee, Arena, Arena neydi? Arena of Legends da çekebilirim isterseniz. İstiyorsanız yorumları, ha, like atmayı unuttum. Arkadaşlar bu videoya beş like gelirse devamını çekeceğim. Ben de bir kömür bulayım. Arkadaşlar bu serverda çok kişi oynamıyor niyeyse. Ben de tek başıma çekeyim dedim de öyle de eğlenceli olmuyor. Arkadaşlar açıklamaya TikTok hesabımı koyacağım. Takip etmek isteyenler takip edebilir. Etme, etmek istemiyor. Etmek istemeyen de etmeyebilir. Bir kömür bulamadık ya. Arkadaşlar abone olup ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir şey çıkmadı be. Aha demir. Ani. Ben niye bu kadar şanslıyım be?
Arkadaşlar neyse mister Emre ile mister Hırsocin şey video çekmiyor Minecraft artık. Ben de bilmiyorum neden çek çekmediklerini. Ama kanallarını açıklamaya koyacağım. Hmm. İsterseniz Brawl Stars da çekerim de Brawl Stars sıkıcı olur size. Arkadaşlar altı gibi altı buçuk gibi şey yedi gibi sekiz gibi shorts atacağım. Shorts videosu. Bir kömür vermedim be. Bir kömür verse de mesale yapsın. Ben yukarı mı çıksam ya? Arkadaşlar ben durdurayım. Yukarı çıkayım. Öyle başlatayım, tamam mı? Hadi bay bay. Aha, çıktım yukarı arkadaşlar. Şimdi bir tane ev yapalım. Odun kasalım fazla. Arkadaşlar bir tane M L C videosu çekeceğim short olarak. Onu TikTok'ta da yayınlayacağım. YouTube'da yayınlamayayım değil mi? Üf, boş boş konuşuyorum. Arkadaşlar ben bakayım kaç tane odun var. Bir tek odun kasayım gelim. Arkadaşlar kayda başlar derken kaydı durdurdum. Ve bir tek şeyi kastım. Hmm, odun. Şimdi gideceğim. Bir yer bulacağım. Oraya ev yapacağım. otuz saniye diyor. Arkadaşlar sanırım bura Rus sunucusu. Rus yazıyoruz çünkü her şey. Oradaki mesaleyi ben aldım mı? Almışım. Arkadaşlar sunucu atabilir. Atabilir. Attı.
Açıktı. Haydi. Ah, açık. Yağmur yağmaya başladı. Şeyin kenarına yapacağım denizi. Deniz mi ki? Arkadaşlar ben burayı düzleştireyim. Düzleştireyim. Geleyim. Arkadaşlar bu kadar alan yeter. Ben yap, yapmaya başlayayım yavaş yavaş. Küçük bir ev yapacağım. Minecraft evi yapacağım bildiğin. Yaptı. Arkadaşlar server kapandığı için de, de evi yapıyordum, tam kapandı birden. Onun için videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Abone ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. TikTok hesabına da takip edin.